Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emeviler döneminde hiciv yani yergi, birisini kınama, eleştirme. Bu da İbni Muferrağ'ın Abbad'ı ve Ziyad ailesini hicvetmesiyle ilgili şiiridir. Halaftu bi Rabbi Mekke'te, halaftu ben yemin ederim. Bi Rabbi Mekke'te, Mekke'nin Rabbine yemin ederim ki lev silahi, şayet olsaydı silahım bi kefi elimde olsaydı, ne zaman id o zaman ki tunazi'uni, tunazi' münazaa bir şey çekip almak. Tunazi'uni siz benden çekişip aldığınızda metai eşyamı. Yani Allah'a Mekke'nin Rabbine yemin ederim ki siz benden o eşyalarımı zorla çekip gasp edip aldıklarınızda eğer kılıcım benim elimde olsaydı, cevabı geldi. Lebaşara ümme re'sike, ümme re's bu başının ortasındaki bu çizgi yani ortaya ayrılması, beynin tam ortası. Lebaşara bir şeyin böyle mübaşere dokunması yani biçmesi. Nere meşrefiyyü, meşref de kılıçtır. O zaman benim kılıcım senin başının tam ortasında yani mübaşere ederdi. Yani orayı yarardı, oraya dokunurdu. Kedalike böyledir. Revauna devauna bizim tedavimiz böyledir. Vece'a sudai, vece acı demektir, ağrı demek. Suda baş, baş ağrısını tedavi etmemiz böyledir. Yani diyor o gün kılıcım elimde olsaydı siz zorla o eşyalarımı benden gasp edip aldıklarınızda Allah'a kasem ederim, Mekke'nin Rabbine kasem ederim, kılıcımı başının ortasına, beyninin ortasına koyardım ve ikiye bölerdim. Dolayısıyla bizim baş ağrısı gidermemiz böyledir. Yani başı ikiye ayırdıktan sonra ağrı kalmıyor. Onu koparıp atmaktır yani. Efi ahsabina, ey istifamiyedir. Efi ahsabina, ahsab yani nesep. Bizim nesebimiz, soyumuz hakkında mı? Tüzri, tüzri yani azar şeklinde, sövme şeklinde sen azarlıyor, sen sövüyor musun bizim nesebimizi? Aleyna, bizim üzerimize. Yani bizim soy ve sopumuzu sen sövüyor musun? Bizim aleyhimizde böyle kınayıcı, aşağılayıcı şeyler mi söylüyorsun, şiirler mi düzüyorsun? Evet.
Hubilte, hubilte sen deli olmuşsun, delirmişsin. Ve ente sen, senin halin zaidetul kurai veyahut da senin sıfatın zaidetul kurai. Zaide fazlalığı, kura tas, yani tasların, tabakların altındaki artıksın sen. Sen kimsin ki bu halinle bu kadar aşağılık basit bir insan iken şiirlerinle kalkıyorsun, bizim soyumuzu, sopumuzu eleştiriyorsun, hicvediyorsun, sövüyorsun, azarlıyorsun. Evet. Tebagayte zunube. Tebagayte, tebagayte aslında burada yani eleştirmek için kullanılıyor. Ona boz etmeyi şiir yazarak, zunube yani böyle şiirler yazarak, hakaretler yaparak, aleyye benim üzerime sen böyle eleştiriler, böyle boz ederek o kinini şiirlerinle mi kusuyorsun? Cehlen ama cahilce, bilmeden. Hem şiirlerine atıf yapıyor hem de kendi eleştirilerinin haklı olmadığını söylüyor. Cununen ma, yani nasıl bir deliliktir bu? Sen kalkıyorsun benim soyumu ve beni hicvediyorsun, eleştiriyorsun, kınıyorsun, sözler söylüyorsun. Cuninte sen cin çarpmışsın, delirmişsin. İbnel Lika, yani İbnel Lika bu en büyük hakarettir. Yani aşağılığın oğlu demektir. Yani aşağılığın oğlu. Ama burada İslam ahlakı tabi buna izin vermiyor. Yani babasıyla da onu kınamak, babasıyla da azarlamak, aşağı yapmak, babasına da söz söylemek. Bu İslam ahlakı buna izin vermiyor ama şiirdir. Abbasiler döneminde yapmışlar. Elem tara, sen görmüyor musun? İze tehalefe hilfe harbin, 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 harp, savaş. Elem tara, sen görmüyor musun? O zaman ki tehalefe yani ahitleşti, sözleşti, anlaştı. Hilfe harbin, hilfe harp, bu harpten maksat yani Emevileri kastediyor. Kendi soyunu, kendi atalarını diyor. Onlar aleyke senin üzerine, senin aleyhine diyor savaşmak için anlaştıklarında ve sözleştiklerinde sen görmedin mi? Gadavte sen yani döndün min sakatil meta'i. Sakatil meta'i yani böyle hani düşürülen, atılan bir meta, bir eşya gibi sen ona dönüştün. Korkudan ödün patladı der gibi yani. Öyle bir benzetme yapıyor. Ve kitte temutu neredeyse, ve kitte neredeyse temutu sen ölüyordun. En, onu eni tefsiri en saha İbnu Avin.
Yani o İbni Av bu çakaldır. Çakalın saha yani aslında burada da bir edebiyat teşbih yapıyor. Yani çığlık atması, nara atması. Burada çakalın havlaması. Yani neredeyse o çakalın çığlık atmasından, bağırmasından veyahut da havlamasından sen ödün patlıyordu. Ölüyordun. Ve misluke senin gibiler mate öldüler min savti sibai. O yani siba yırtıcı hayvanlar demektir. Kurtların vesaire hayvanların bağırmasından, o ululamasından burada da çığlığa benzetmiş. İnsanın nara, savaş meydanındaki naraya benzetmiş. Oradan edebiyat yapmış, teşbih yapmış. Yani o bağırmadan senin mislin, senin gibi olanlar ölüyordu. Evet, öldüler. Yani onların bağırmasından öldüler. Burada kendini kastediyor. Savaş meydanında biz savaş naraları attığımızda senin gibi çakallar yani öldüler. Sen de onlar gibisin yani. Sen bırak aslanların veyahut da işte kurtların, daha yırtıcı hayvanların, sen çakalların bile sesinden, bağırmasından ağlayan birisin yani. Bizim gibi soylu, asaletli, savaşçı bir kabilenin karşısında, narasının karşısında sen dayanır mısın? Ve yevme fetahte seyfeke ve yevme o gün fetahte sen açtığın gün seyfeke yani kılıcını, burada açma aslında kılıcını çektiğin gün min ba'idin ama uzaktan, böyle yüz yüze de değil uzaktan. Burada da kastettiği şiirdir. Şiirleriyle uzaktan böyle gizli gizli sen şey yaptığında, eleştirdiğinde halifeyi, ada'te sen o gün zayi ettin. Ada'te sen yani kendini zayi ettin. Ve kullu emrike senin bütün işlerin de liddiyai zaten zayi olmak için, yok olmak içindir. Kendini yok ettin, kendini zayi ettin uzaktan bile bağırırken. Sen gelip de yüz yüze o şiirlerini, o hicivlerini yapabilir misin?